Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da arkadaşlar e, yeni bir sürümünü tanıtacağım arkadaşlar size. bir nokta sıfır nokta sıfır nokta yedi arkadaşlar. E, internette falan giderseniz arkadaşlar e, bir nokta sıfır beta diye geçer arkadaşlar. E, kısacası arkadaşlar e, şöyle bir bakalım. Tamam, buralar böyleydi. Belki buraya eklenen bir şey vardır diye düşünüyorum ama göstermiyor sanırım. Aynen, dur, gösterdi. Abi City Texture Pack'ini paralı yapmışlar. Beleş de o. Cartoon. Ee, tamam. Burada var. Beleşe kullanılıyorum zaten. Her neyse. İşte skinler falan her zamanki gibi aynı. Şöyle. Burada bir değişiklik var mı? Burada bir değişiklik yok gibi ama sanki bir yerde gözüm bir şey çarptı gibi geliyor ama her neyse. Arkadaşlar ee, fazla uzun tutmayacağım. Arkadaşlar ee, çevremde de sorduklarımdan ee, sorun yaşayanlar varmış arkadaşlar. E, Intel cihazlarda sanırım çalışmıyor. Onun için arkadaşlar ayrı bir link paylaşacağım. E, normal her zaman e, benim paylaştığımı indirenler yine normal cihazlarına normalini indirecek. E, Intel cihazlar ise arkadaşlar Intel e, adlı linki indirecek arkadaşlar. Zaten onu da vereceğim. E, ekstradan da hatalı karşılaşan olursa arkadaşlar yorumlar ederseniz sevinirim. E, onun için de bir çözüm ararım arkadaşlar. E, o zaman ben sizi fazla tutmayayım. Siz hemen gidin indirin. Ve arkadaşlar e, bay bay ve hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.